YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun veya her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Bakayım yeni yazdığım şiir. Müzikli okuyayım mı? Sesim müziğe uymuyor ama ayak vereyim besteciler beste yapsın diye. Bakayım nasıl yazmışım. Ben yazı yazdım bilene, gönül verdim sevene. Müzikli okuyorum. Derim sen bana gelende, kendime gelemedim. Aklıma bil ki düşende, kendimi bilemedim. Kendimi bilemedim. Sensizlik yerde yıkıktır, yerimde duramadım. Yerimde duramadım. Ben yazı yazdım bilene, gönül verdim sevene. Ben yazı yazdım bilene, gönül verdim sevene. Değer verdim de şan sandın, değer verdim şah sandın. Pula dönmüş değerin, pula dönmüş değerin. İnsanoğlu düşer kalkar, severim bilenleri. Göz görünce yürek sever, gönülde sevenleri. Ben yazı yazdım bilene, gönül verdim sevene. Bil ki sen bana gelende, ben kendimden geçerim. Sen de serime girince yollara düşerim, yollara da düşerim. Hayatım sensiz de zindan, yaşıyorum giderim. Ben yazı yazdım bilene, gönül verdim sevene, gönül verdim sevene. Gökçeoğlu düşünerek ağlar güler yol gider. Canım kırılan kalpsizler, ruhum ise incinir. Sızlar burnun direği, kefensiz de yatıyor. Ben yazı yazdım bilene, gönül verdim sevene. Ben yazı yazdım bilene, gönül verdim sevene. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.